Evet çocuklar, şimdi sırada matematik etkinliğimiz var. Matematik etkinliğinde sizler için hazırlamış olduğum bir materyal var. Bu materyalimizde üzerinde sayılar var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayıları var ve üzerinde şekiller var. Bu şekillerle bu bardakları eşleştirme oyunu oynayacağız. Ama öncesinde sizlerle beşten sonraki sayıları bir tekrar edelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu sayı hangi sayı?
Beş,
Peki bu sayı hangi sayı?
sekiz,
sekiz. Evet. Peki şekillerden de soralım. Bu hangi şekil?
daire, kare, dikdörtgen, üçgen,
Daire. Bu? Peki bu? Bu? Üçgen. Evet. Bu şekilde bir materyalimiz var. Bu materyalden iki tane var burada. Ben buraya iki tane arkadaşınızı çağıracağım. Ee, bu bardakların üzerinde de bazı sayılar yazıyor. Bu sayı hangi sayı?
sekiz, dokuz, altı.
Bu? Altı. İki arkadaşımız buraya geldikleri zaman, başla dediğim zaman bu bardakların üzerinde yazılı olan sayıları buradaki sayıların üzerinde eşleştirmeye çalışacak. Mesela burada dokuz var. Ben hemen dokuzu aldım, dokuzun üzerine yerleştirdim. Diğer arkadaşımız da aynı şekilde. Mesela üçgen var. Bu üçgeni alıp hemen üçgenin üzerine koymaya çalışacak. Önce bitiren arkadaşımızı da alkışlayarak yerine uğurlayacağız. Evet. Bu oyunumda Sümeyye gel. Bir kişiyi daha alayım oynamak isteyenlerden. Gel Sinem sen de. Evet, hep birlikte sayalım hadi. Bir, iki, üç, başla. Önce bitiren arkadaşımızı alkışlayacağız. Evet, Sinem üç tane koydu. Sümeyye iki tane koydu. Evet, daha hızlı. Evet.
Renk fark eder mi?
Evet, sayıları yerleştiriyorlar arkadaşlarımız. Eksik olanları bulmaya çalışıyorlar. Bitirdim. Evet. Evet, Sinem bitirdi. Sinem bitirdi. Evet, etkinliği beğendiniz mi? Evet. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.